Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kanalımın yeni videosuna hepiniz, P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Rank maçları arkadaşlar, biliyorsunuz ki zaten yeni etkinlik geldi. Yeni etkinlikle ilgili bir video bile çekmedik. Allah kahretmeye. Neyse, yeni etkinliğimiz e, Optimus Prime, işte Noan, iki tane böyle şey var. İşte etkinlik alanı. İçeriye girdiğiniz gibi e, canlanma kartı e, güncel. Atladık bakalım. İki tane e, yo bir tane drop silahı veren yer de var. Tam da bak şuranın içerisinde. Var ya, oraya inersem direkten çıkartır mıyız? Hadi lan. Ah be. Aa, girdik mi lan? Vallahi girdik lan. Aa, ama sıçtık. Sakin, silah bul. Bir silah her şeyi değiştirir. Elim alışmadı çünkü heyecanla. Oyun mu kastı? Bir şey mi oldu ne? Lan adamlar var, dur. Uzun zamandır oynamıyorduk. Antrenman yapıp da girdik en azından. Artık ismimiz de Felix Bunny. Neden Bunny diye soracaksınız. Bunny'ciyiz çünkü. Ve adam banlarız. Tamam. Bizonumuzu çektik. Ee, hemen etkinlik alanına geçelim. Böyle kozmik kaykay var arkadaşlar. Böyle burada da süresi de var. Böyle uçabiliyorsunuz. Hatta takviye dediğinizde böyle şey oluyor. Kalkan vurunca işlemiyor. Güzel bir şey. Serbest şey de var. Onu da zıpladığınızda falan yapabiliyorsunuz. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Neyse alalım, kilini alalım. Elimin ayarı gerçekten kötü ya. Dikdörtgen ne kardeş? Nereden? Allah da. Kardeşim. Nereden sıkıyorsun? Get, denk getiremiyorum. Kolsuzluk. Hayırdır? Neyse. Şöyle zıplama işi de güzel. İşi güzelleştirmişler baya. Bu modda arkadaşlar en çok kullanılabilen silah. Bak bu uzay köprüsü. Şu şey bittiğinde şuradaki e, işte haritanın hemen altında. Şimdi tamam, lootlanalım.
Çocuklar nereye katılıyorum ya?
Bak gerçekten çok doğru konuştu. Ben yokluk görmüş biri olaraktan söylüyorum.
Şu sesleri yemin ediyorum rahatsız ediyor ya.
Bizde mertlik esastır.
At şunu. Tamam.
Kimin durumu yoksa
Alalım. Mini'ye geçtim.
ben gider onun kendi elimle alırım.
Otomatik.
Biz parayla vedalaşmış insanlarız.
Tekli. A K M mi?
Dediği herkesin bütçesine uygun diyorum yani.
Aslında çekilir de. Şu kapıyı kapatın gözünüzü seveyim ya. Şimdi bu yukarı çıktığımızda arkadaşlar. Bakın burada da loot var. Kimse açmamıştır. Tamam. Açtık bakın. Felix Bunny. Bunny. Pardon. P doksan verirse geçerim. A V M, A M R fark etmez. Aynen. P, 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 P doksan. Ya A M R vermiş abi. Ya da mini kalsın lan. Etinden korkanın kemiği hadi. Tamam böyle. Hadi bakayım. Ee, şöyle atlayalım. Şurayı da açalım. Ortanın lootu. Uf. Ne diyorsun ya? Tamam şimdi. altı x çöp, üç x çöp, holo çöp. At bunları. Çöp derken at yani. Tamam. M yirmi dört. Çektik arkadaşlar. Şöyle. sekiz x'imizi de taktık. Tamamız. Buradan çıkacağım şimdi. En son burada küfürlü video paylaşmıştık. Bakın abi şöyle serbest et şey süzülme. Daha iyisi de var da. Ya var ya en sevmediğim yol ya. Hep alanda da kalmıyor. Alana geçmek zorunda kalıyoruz birader. Yemin ediyorum. Allah belanı. Vay vay vay. Yat lan. O lan bak. Bir dakika kardeşim. Dalgamızı geçiyoruz. Şöyle bota. Ya e. Ya e. Yeter lan. Şu bir. Şu iki. Diğeri nerede? Getirin onu. Allah Allah. Harcamayayım. Mermi harcamayayım diyorum da. Yok işte. Dur şunların lootuna bakayım. Rank kasıyoruz. Bir zahmet de bak. Şöyle bir şey yok. <clears throat> Şu uzay köprüsünü buraya koy. Kardeşim. Hep burada adam görürsünüz. Bu değişmez.
Tamam, şöyle basalım şunu da artık gidelim. beş kill oldu. Gidip Optimus'u almak istiyorum. Aynen, Optimus'u mecbur almak zorundayım ya. Şuna bir bin bakalım. Ama ilk öncesinde araba lazım. <clears throat> Şimdi bu Megatron Skull'a uğradı. Ne yapabiliriz? Megatron'u öldürüp de drop silahı çıkartırız. Adam var. Yavaş. Kardeşim nereye koşuyorsun? Dur ya, uzak mesafeden şöyle var ya, genelde hiç yapmayacağımız iş. Ya öyle yaşlanır mı be? Yemin ediyorum bot taklidimi yapıyoruz ya. Gerçekten. Hemen aldım. Baksana ya. Ka mermi kal kalmadı kalmadı mermi kalmadı ya. Yat lan. Ya kardeş. Dikdörtgen ne kardeş. Elimin kolumu. Şuraya bir denk getir kendini. Şu Optimus beni kurtarır da. Aha! Drop'u bıraktığı yerde gözüküyor. İyiymiş. Artık şu P doksan'ı bırakacağım ama P doksan mermisi çıkabilir Optimus Prime'la şeyi öldürdüğümüzde çok ayrıntılı oldu ama neyse. Abi şunu giderken bir basar mısın? Şunun da üstünü kapat. Her zaman bir adam ya. Şimdi amaç Optimus Prime. Bir şey söyleyeceğim. Optimus'un yanına daha çabuk gidebiliriz. Aynen. Bir dakika abicim. Bir dakika abicim. Sonra izlerim. Kasmaz mısın? Akıcı yapıyoruz. Onda da kasıyoruz. İzleyin. Buraya geliyoruz. Evet. Görüyorsunuz ki şöyle bir dünya. Çok karışık bir evrene geliyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki ben buradan çıkacağım abi. Hemen ışınlanmaya basıyorsunuz ve lan yine aynı yere bıraktı beni. Yine aynı yere tükürdü. <laughs> Ya Allah.
Oha lan baksana şu her yerim resmen şey olmuştur. Şu bilgisayarı hemen bir takayım ben. Bir dakika abicim. Hemen geliyorum. Heh, açtım bunu. Hemen şöyle döndüm. Göster bana yerini. Sıkıyordun hayvan gibi. Bak bak. Bak havada tutmadı bunu, tutsaydı. Kardeşim nereye gidiyorsun? Adamın elinde A V M varmış, beni var ya bir vuruyormuş. Of of. Kill lazım değil, amacım Optimus. Hadi görüşürüz. Goodbye. Lan. Öldürmüşler. Ama dur lan, etkinleştiririz daha doğrusu. Hemen şuraya gideceğiz. Allah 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 Allah. Fırlattı bizi, tükürdü şöyle. Hop selamünaleyküm abi. Var ya var ya kesin burada. Oha etkinleştirdiler. Sıçtık. Sıçtık. Abi ben gideyim mi? Bakayım mı? Tamam sen burada kal. Tamam ben drop'a bakayım gideceğim. Olur mu? Ha, sağ ol. İnşallah gelmez. Kendisi. Gelirse. Bakmış ki loot'a. Tamam ne bıraktın? Ne verdin? Of. S on iki K da oynanır da. Bir tekli silah, bir şeyli silah hiç bilemem yani. Şşt, selamünaleyküm. Baba Pro. Sukula mı geliyordun? Allah hayır, yapma onu, yapma onu, yapma onu. Bize dönerse pis olur. Bize dönerse pis olur. Abicim tamam abicim. Abi valla tamam. Abi tamam. Tamam lan anın. Bilmem ne. Tövbe. Tamam dur lan. Dur. Bunu senin yanına bırakırsam ben cömert miyim lan? Gönder lan. Kim bu? Dur. Bekle. Nerede şey yapacağız lan bunu? P doksanı bıraktı, onu bunu bıraktı. Onun bunun evladı ya. Neyse bay bay.